Merhaba, bugün sizlere evde bacak ve kalça kaslarınızı nasıl çalıştırabilirsiniz? Bununla ilgili örnek bir antrenman göstereceğim. Ee, ekipmansız dedik ee, ama yanımda dumbbell'lar var. Evet, ben bu dumbbell'ları kullanacağım fakat kullanımı şart değil. Sadece elinizde varsa, evinizde varsa değerlendirebilirsiniz. Başlayalım. İlk egzersizimiz paralel squat. Bu squatların en kolay versiyonu. üç set on ila otuz tekrar arası çalışacağız. on ila otuzdan kastımız e, fitness seviyenize göre en az on, en fazla otuz tekrar yapacaksınız. otuz tekrar rahatça yapabiliyorsanız bir sonraki göstereceğim daha zor squat varyasyonuna geçebiliriz. Evet, şimdi deep squat'a geçeceğiz. Bu egzersizi eğer dizleriniz sağlıklıysa ve paralel squat kolay geliyorsa yapmalısınız. En aşağı indiğinizde dizlerinizde çıtlama, kütleme tarzı, dizin instabil olduğunu gösteren bazı işaretler varsa e, kuvvetlenene kadar paralel squat yapmanızı tavsiye ederim. Evet, bu arada burada dumbbell squat'a geçtik. Deep squat'ı dumbbell'la yapıyoruz. Dumbbell'ın burada yaptığı şey aslında vücut ağırlığımı arttırmak yoluyla egzersizi zorlaştırmak. Fakat bir yandan da denge kurmamı kolaylaştırdığı için egzersizi bir yandan da kolaylaştırıyor diyebilirim. Set tekrar yine aynı şekilde e, sadece paralel squat veya deep squat yapın. İkisini birden yapmayın. Şimdi göstereceğim squat versiyonu ise önceki gösterdiğim iki squat'ta bana kolay geliyor diyenler için. Bu pistol squat tek bacakla yapılır. Denge kurması biraz zordur. Ama kendine güvenen sporcular deneyebilir. Önden görelim. Bu egzersiz de iki set beş ila on tekrar arası çalışılabilir. Bugünkü son egzersizimiz lunge. Videonun başında kalça ve bacak antrenmanı dedim. Fakat ben bu antrenmanı video olarak ikiye böleceğim. Bugün izlediğiniz bacak odaklı olan alt vücut antrenmanı. Part ikide kalça odaklı olan versiyonu göreceksiniz. Bu antrenmanda da kalça ciddi miktarda çalışıyor. Sadece odak bacaklar. Opsiyonel olan dumbbell versiyonunu yapıyoruz şimdi. Bu egzersizi yine on ila otuz tekrar yapacağız bacak başına. Fakat bu sefer iki set yapacağız. Çünkü bir bacağı çalışırken diğer bacak hala çalışıyor. Aslında siz iki set yapsanız da toplam dört set yapmış oluyorsunuz.
Antrenmanın sonunda esneme yapıyoruz. Şu an yaptığım ön bacak için bir esneme. Gösterdiğim pozu otuz saniye civarı koruyun. Şimdi arka bacaklar. Aynı şekilde otuz saniye bu pozisyonda bekleyin. Evet, antrenmanımız bitti. Size evde çalışmak ile ilgili, evde fitness yapmak ile ilgili birkaç şeyden bahsedeceğim. Bu antrenmanlar spor salonunun yerini tutar mı? Veya bu antrenmanlar sizi nereye kadar taşır, nereye götürür? Ee, daha önce hiç fitness yapmamış, direnç egzersizi yapmamış bir bireyseniz, e, bu antrenmanlar size birkaç ay ciddi hamlık yaşatabilir, sizi birkaç ayda ilerletebilir. Ama bir yerden sonra bu antrenmanların rutine bağladığını ve pek ilerleme kaydedemediğinizi göreceksiniz. E, yeterli direnç olmadığını göreceksiniz. Evet, bu egzersizlerin hala daha zorlaştırmanın yolları var ama bir yerden sonra inanın bu yollar tıkanıyor. E, spor salonunun avantajları sınırsız ağırlık imkanı ve tam da bu iş için tasarlanmış, yani mühendislerin tasarladığı iyi açılı, anatomiye uygun makineler mevcut. Spor salonunda çalışmak her zaman daha büyük avantaj olacaktır. Ee, peki bu antrenmanları neden yayınlıyorum? Hiç spor yapma imkanınız olmadığında, daha önceden fitness'ta ilerlemiş bir biriyseniz, evet, bu evdeki antrenmanlar sizi daha da ileri taşımayacak ama en azından kaslarınızı korumanızı veya hareketsiz hayatınızın rutinini kırmayı sağlayabilir. Size mesajım, e, bu spor salonlarının kapalı olduğu dönemde tamam, evde çalışalım. Ben de hatta kendi üzerimde bazı deneyimler yaşayacağım. Daha önce evde çalışma geçmişim var. Fakat pek verim almadığımı söyleyebilirim. Ee, sizi spor salonları açıldıktan sonra spor salonlarına davet ediyorum. Zaten asosyal olan hayatınızda sizi iyice asosyalleştirdiler. Evden çıkmaz oldunuz. İnsanlarla yüz yüze geldiğinizde konuşamıyorsunuz artık. Aristoteles'e göre bizim hayvandan en büyük farkımız konuşabiliyor olmamız ve sosyal olmamız. Ee, hatta bize sosyal hayvan diyor kendisi. Biz insanlar bir şeyleri bir arada yaparız, beraber yaparız. Bizim en büyük özelliğimiz bu. Dikkat edin, bunu yavaş yavaş sizin elinizden alıyorlar. Siz kendinize fırsatlar yaratın ve bir an önce sosyalleşin. Görüşmek üzere.